Evlat edinenle evladın arasında evlenme engeli olmazmış. Bunu ben söylemem tabii ki. Bunu Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbas söylüyor. Şimdi Ali Bey, hani bazen isyan ediyoruz ya yeni jenerasyonun, yani o Z kuşağı tabir ettiğimiz çocukların deist olduklarına, ateist olduklarına ilgili. Yani o Z kuşağı tabir ettiğimiz çocukların deist olduklarına, ateist olduklarına ilgili. Bizim dinimizi neden sorguladıklarını diye. Dinin sorgulanması önemli değil. Dini anlatan adamlar önemli, değil mi? Dini sorgular, insanlar tercihlerini yaparlar. Ama din alimleri dinlerini yanlış anlatırsa ve bunu da pedofili gibi insanlara lanse ederse, sizin din anlatımlarınızdan dolayı Z kuşağındaki çocukları biraz ayıplıyoruz ama yine de dua edelim, ateist olmuyorlar. Şimdi bir öz eleştiri daha yapalım mı Ali Hoca birlikte? Diyanet İşleri Başkanlığı'na acaba bir Alevi dedesini getirsek, o aynı yanlışları yapar mı yapmaz mı diye hiç sorgular mıyız? Yok, hayır. Hoşgörü ve sevginin olacağı bir diyanet olur. Çocuklarımız da belki tekrar Müslüman olur. Hoşça kalın. Sonra bağlamından ayrıldığını söyledin.